Bayram ikramiyelerinin miktarı belli oldu. Ramazan Bayramı bu yıl 2 Mayıs'ta başlayacak. Bilindiği üzere emeklilere Kurban ve Ramazan Bayramı öncesinde emekli ikramiyesi veriliyor. Dolayısıyla emekli Ramazan Bayramı ikramiyesi 2 Mayıs 2022'den önce hesaplara yatacak. Emekli bayram ikramiyesi son Kurban Bayramı'nda 1100 lira olarak hesaplara geçti. Yıl sonunda %36,08 olarak duyurulan enflasyon oranının bayram ikramiyesine yansıması durumunda 1100 TL olarak ödenen ek gelir, 1496 TL 88 kuruş miktarında ödenebilir. Bayram ikramiyesi alabilecek kişiler: SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri, şehit yakınları ve gaziler, ölüm aylığı alanlar, vazife ve harp malüllü aylığı alan er ve erbaşlar, geçici köy korucuları, şeref aylığı alanlar, şampiyon sporcular, Kore, Kıbrıs ve İstiklal Savaşı gazileri. Terörden zarar görmesi nedeniyle aylık bağlanan siviller ve hayatını kaybedenlerin hak sahipleri bayram ikramiyesinden faydalanabilecekler. Emekli bayram ikramiyesi geçtiğimiz son Kurban Bayramı'nda 1100 lira olarak hesaplara geçti. Kulislerde konuşulanlara göre, yıl sonunda %36,08 olarak duyurulan enflasyon oranının bayram ikramiyesine yansıması durumunda 1100 TL olarak ödenen ek gelir, 1496 TL 88 kuruş miktarında ödenebilir. Bu da iki bayram ikramiyesinin toplamda 2993 TL 76 kuruşa çıkmasını sağlayabilir. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.